Dağıtacağım.
Ya hadi orası öyle gözüküyor olabilir. Uzun zamandır oynamıyorum bu arada.
Uzun zamandır yoktu. <laughs>
<laughs>
Çektiğim acılar.
Ya saçı ne küçük kaçı. Hadi bakalım, daha bir dakika oldu bile, oha. Dut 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 dut. Canlı güncelleme devam ediyor diyor. Ya ben zaten takımımı alıyorum, Arjantin. En sevdiğim takım.
Ben de.
Manchester. Sen de Manchester'ı almışsın. Ay.
Hayır. Ben hazırım.
Ne?
Hazırım.
Ay, ben de hazırım ya.
O zaman şu sermiz
Adım ayrı. Hani sen hazırdın?
yok ya.
Yeah, yeah. Abi bir sigara var mı? Yeah.
Hadi oyna. Seni dağıtmaya az kaldı.
Dur bir dakika, formaları değiştirelim.
Ya of. Formaları hep yapıyorsun. Da bırak böyle güzel.
Ha şimdi güzel. <laughs> Başlama vuruşu. Ay kolum.
Koluma yumruk mu yaptın?
<laughs> Hadi bakalım. Ya biz seni darmadağın edeceğim için üzgün olabilirsin yani. Bunlar
Bakalım kim kimi darmadağın ediyor. Öyle şimdi ağlayacaksın ki.
<laughs> Aha şansına kapıya vuruyor.
Bak şimdi seni darmadağın.
Alın beni diye.
Hazır mısın?
Arjantin benim. Arjantin benim bu arada.
Aha.
Ih. Ne yapıyorsunuz? İyi mi?
Goller geldi. Hemen başladı dakika 1. Ve Galatasaray basıyor.
Ih.
Ben de Pele.
Hayır. Sen Galatasaray değilsin ki.
Evet, maçı aldım. Golü.
Aa, aynı yerde iki tane Agüero var. Çok saçma.
Vurdu.
<laughs>
Aman tanrım.
Hayır, direkten falan dönse ne sıyırması babi ya.
Sıyırdı. <laughs>
Arada bir metre boşluk var.
Bence çok yakında.
Evet.
Evet, Armani şimdi kale vuruşunu kullanacak.
Kesinlikle.
Kime?
Ya hayır.
Atıyor.
Ih.
Vuracak mı? Vurdu. Mükemmel bir gol.
Yine yapalım ya.
<laughs> Ne yapalım?
Yine yapalım.
Daha dur ya.
Yine maç yapalım ya.
Daha maç çok var. <laughs>
Olsun. Şimdi ben size dedim ama ben neydi, uzun zamandır oynamıyorum.
Evet, dakika 4. Bak, uzun zamandır yoktu. Bahaneler, bahaneler.
Bay vallahi uzun zamandır oynamıyorum ben ya.
Hayatlar ve gerçekler. Hep yenilenler böyle der.
Ay.
Ya ben zaten daha dönecek, iyi döner. İyi vurduğu yerler ama dönemedi.
Ho ho ho. Ay.
Abi.
Aguero, Allah'ım bırakmadılar.
Kanki.
O ince bir pas düşündü orada ama.
Ya o kadar uzun niye atıyor bu?
Orta sahada.
Hadi be. Bunu
Hayır be.
Ayı. Yine bu sefer 2 metre <laughs> boşluk var arada.
%100 gol bir golü daha kaçırdı Manchester City.
He, %100'e.
Şimdi pas verebileceği bir arkadaş aradı, bulamadı. Şimdi Agüero topu alamadı. Alsaydı bir bitiriş. Oha, hayır. Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Agüero ne yaptı ne etti ama.
O nasıl önünde kaldı ya? O nasıl önünde kaldı ya? Şike var sayın seyirciler.
Vallahi ya.
Hayır.
Hadi. <laughs> Dal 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 kaleciye.
Hadi hadi adamım, hadi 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 adamım, hadi ya.
Kanki bey. Ya. Yırttın yırttın.
Hadi be, ben gol yapmak istemiştim. Oo!
Çay içerken yakalandı. Ya yanlarda bir yerde hiç kimse yok ya. Neyse.
Ben varım, bana at. <laughs> Gereğini yaparım.
<laughs> Evet, yanımda ben varım.
<laughs> Evet. Taraftar gol gol diye bağırıyor. Agüero pas verebileceği arkadaşlarını aradı. Kendinden duvar pası yaptı. Agüero gidecek. Hadi. Alın onu. Alın. Ben oh. Faul yapıyorlar sayın seyirciler.
Ne?
Faul yapıyor ve hakem.
Form bir dakika, bir bak, atlama lütfen, bir izleyelim ya.
Bak sarı kart.
Bak dur, izleyelim bir dakika.
Bak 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 bak. Çakıyorsun bak adama, bak bak bak. Oo, yüzüne bile darbe geliyor. <laughs>
<laughs> Ay, bir de sarı kart varsa yani.
Ama şimdi gol geliyor. Çok zekice. Aman tanrım. Çok zekice oynadı. Ve Sterling. Oo!
Tekrar yapalım abi ya istersen yani.
<laughs>
Tekrar yapalım maçı bence. <laughs>
Baba baba, Allah'ım ne zekice bir vuruş. Bütün herkes orta açmamı bekledi ve ben gereğini yaptım. Ve şimdi Agüero yine gole gidiyor.
Bir de öyle gol oluyormuş.
Orta sahaların yıkıldığı anlar. Evet, iyi vurur. Vurdu. Kaleci çıkardı.
O kadar da değil yani.
Orta sahalar yok şu anda sayın seyirciler. Orta saha diye bir şey yok. Ve Agüero yine aldı topu.
Çaktım.
Pas verebileceği arkadaşına buldu. Sterling atar mı?
Hayır hayır. Aa, yanlış.
Atıyor. Atıyor. Aman tanrım, vurun ona. Vurun.
Bak ben yanlış yaptım ha.
Vuramıyor.
Foul olacaktı eğer yakalansaydım.
Penaltı mı orada?
Evet, penaltı olacaktı.
Hayır. Al, al. Al. Uzaklardan sert vurdu. Kaleci. Kaleci topu parmaklarının ucuyla dışarı anca atabiliyordu.
Hayır. Hayır.
Şimdi gol gelir mi? Oo, çok uzaklara. Hayır.
Koş.
Agüero yetişin. Yetişin. Bana para. Aha, Agüero oğlum ne biçim Agüero'ymuş o. Allah. Ne oluyor orada?
Ne oluyor orada? Bir dakika ya.
Evet, mükemmel paslaşmalar.
Hayır. Hayır.
Neler oluyor neler.
Hayır.
Sayın seyirciler, neler oluyor neler. Çıldırmak istiyorum, sonra da ağlamak istiyorum.
Hayır. Yanlışlıkla R1'e bastım ya.
Şu anda bir ders veriliyor. Aman tanrım! Olmadı. Babam bu. Ben burada hop oldum, hop zıpladım ateş. Ayağa kalktım. Gol diye. Evet, yatarak kayarak bir müdahale geldi.
Ya o muydu ya?
Çok tehlikeli. Hayır.
Messi <laughs> neyse aklıma bir şey geldi ama. Babi.
Gördüm. Ama gole gidiyorum şu anda.
<laughs>
Seni dinleyemem. Kusura bakma. Oo, teknik. Oo, ateş. Neler düşünüyor? Neler.
Düşünüyorum ama işte atamıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Oha ya.
Top nasıl direkten döndü ya?
Baba. Tam burnunu kaşıdın sen.
<laughs> Evet sayın seyirciler, Arjantin ilk yarıyı 2-0 yenip bitiriyor. Fazla yeniyor diyecektim.
Hayır. Aha bak Agüero. İki tane Agüero var. Agüero. İsmini unuttum.
Agüero.
<sighs>
Evet, al onu.
Hayır.
Bunu al.
Yani 3'e de müsaade edemem.
İyi vurur.
Ben 3'e müsaade edemem. Kusura bak.
3, 4, 5. <laughs>
6, 7. Ve ben sana nasıl bir kere 12 tane çakmıştım?
Ateş şimdi kameralar varken niye söylüyorsun onu ya?
<laughs> Abi ben bir kere babama 12 tane çakmıştım.
Hayır.
Hem de daha yeni öğrenmeye başladığım sıralarda. Daha karenin şut olduğunu, X'in pas olduğunu, ondan sonra
Bilmediğin zaman mı?
Yuvarlağın arabası da olmadığını,
Buradakilerin adam olmadı.
üçgenin arabası olmadığını daha yeni, arabası olduğunu daha yeni öğrendim.
Sene kaç sene?
Senin. Kandıramazsın beni.
Kaleci orada ne?
Güm. Ay.
Esiliyor.
Ay.
Bu ateş atsaydım var ya, çok güzel bir pastı.
Ay.
Oo, uzaklardan çelimsiz şutlar.
Oh. <laughs> Keşke olsaydı ya. Olsaydı vallahi çok güzel olurdu ya. Sen ben bu maçı yenik bitireceğim ha. Hayır.
Hayır, evet.
Hayır. Bitirmeyeceğim ben yenik bu maçı. Seni yeneceğim. Hatta üstünden geçeceğim.
Gidiyorum. Hayır.
Hayır.
Çok güzel bir pozisyon ama olmadı ya.
Yani böyle arada
Oo, Ateş Bey gidiyor. Sevdi ve gol.
Aa, ağları yırtıyor. Ağları yırtıyor geçiyor. Bekle şunu biz diyelim. Ağları yırtıyor. Yırttın yırttın diyorlar.
<laughs> Çok güzeldi ama, helal olsun.
Öf.
Tebrik ediyorum sayın seyirciler.
Yalnız efsaneydi ya.
Efsane bir, ama şimdi çok kızdırdın beni. 60 tane gol atacağım.
<laughs> 60 tane gol.
Bunu yapmayacaktın bak çocuk.
<laughs>
Bunu yapmayacaktın.
Evet.
Şimdi ölümlerden, gollerden golle be. Oha.
<laughs>
Evet.
Hayır. Kanki. Neyse. Hayır.
Aman tanrım!
Aa!
Aman tanrım!
Aa! Yeah! Gir <laughs> Burayı kes, tamam mı?
Oo! <laughs> Aşırtma yaptım ya. Aşırtma yaptım. Yemin ediyorum, yoksa %100 goldü ya. Niye aşırtma yaptım ya?
Abi ben açılmıştım çünkü.
Vurun, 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 vurun.
Ay ay ay.
<laughs> Şuna basıp duruyor.
<laughs> Ben de ilk basıyorum ben.
<laughs>
İşte öyle oldum öyle.
Hayır.
Ay. <laughs> Ya. Neden öyle bir şey oldu?
Şu anda çok sinirlendim ve sana 3 tane gol birden atmak istiyorum.
Kesin.
Gole gidiyorum bak. Sağdaki boşluğu iyi gördü.
Evet.
Şimdi ortaya atıyor. Tehlikeli bir top.
Lan Agüero.
Ama Şakir topu göremedi.
Agüero harpo.
Oo, hayır. Hayır.
<laughs> Ay ya.
Hayır. Oo.
İlk defa korner kullanıyorum.
Ama biraz ballıydı bu. Top önünde kalması biraz ballıydı. Kabul ediyorum.
<laughs> Hayır, tamamen emek.
Demek mi?
Emek. Hayır, çok attım.
Gidiyorum gole. Tek başıma gidiyorum.
Ya Oman neden şey yapmadı? Evet.
Hayır be.
Tek başına gidiyorsun.
Ulan çok güzel pozisyondu ya. Alın.
<laughs> Pozisyonları yıkmakta benim üstüme yok Bobby.
Alın. Vurun. Ulan be. Şu bir
Oh. Hayu! Dimayra.
Ne? Offside mi? Foul mu? Foul verdi ya. Ulan ben hiçbir şey yapmadım ya. Hakem de senin tarafında ya. 12 kişiye 11 kişi.
<laughs>
Hakem yapma.
Aha baba lütfen bak kaleciyi bir oynatma ya.
Tamam. Görüyorsun sayın seyirciler, kameralar kayıttayken yalvarıyordu. <laughs>
Ben böyleyimdir bebiş. <laughs>
Oo, dağa taşa vurdu Messi.
Ay çok vurdum ama ya. Ben Messi'nin bu kadar vuracağını tahmin etmedim.
Messi bu ya. Hey!
<laughs> Baba neden öyle bir şey yaptın?
Ne yapıyorsun? Şeye basacaktım. Aşırı, hani bu hareket yapacaktım.
<laughs>
Şu değil miydi hareket?
Evet, onu iki defa basıyorum.
Ulan var ya, az da gol yiyorduk ya.
Keşke yeseydim.
Maç dönmez daha.
Değil mi?
Ama çok kızardım. 4-5 tane atardım.
Oha. Keşke olsaydı da görsün.
Oo, bilek hareketiyle.
Ih. Oh.
Ya.
Hayır.
Ho! Ulan var ya.
Senin pil seviyen düşük bebe. Senin yalnız pil seviyen düşük.
Olsun. Hayat seviyem yüksek olsun.
<laughs>
<laughs> Şimdi gol gelince çok sert vurdu be. Adamım ne kadar sert vuruyorsun ya.
Oha! Oha! Hiçbirinin kafaya değmedi ha. Ay. Ayo. Tabii bulmuşsun beni. Yağdırıyorsun.
Oo! <laughs>
<laughs>
Ulan ne yapıyorum? Vuruyorum vuruyorum. Kaleciyi dövüyorum ya.
Ama hep aynı pozisyonda kurtardı ha.
Evet.
Hep böyle böyle kurtardı yani.
Ama %100 gol olmasaydı bana.
Zaten son dakikalar. Yo lan son dakika değil mi? 84 dakika. Dakika 84'müş ya.
Bilerek vurdum.
Finish falan filan dedi.
Gerçekten az gol attım ya. En azından bir 8 tane atmam lazımdı. Ya da 8 tane yemem lazımdı.
Tamam bay, öbür maça gel hadi. Hadi öbür maça gel.
<laughs> Çıkışa gel.
Hadi gel ya. Hadi çıkışa gel.
Allah aldı lan. Evet, Messi'den söktü aldı topu. Şimdi atağa kalkacak.
Messi'den kimse sökemez. Hayır. Bir kayarım var ya.
O hayır, hayır.
Aa! Son dakika.
Hayır.
Bak bak 89 dakika. Vallahi 89 dakika.
<laughs> Allah.
Yerleri silip süpürürüm. Yerleri silip süpürürüm.
Allah, bu nasıl iş ya?
Aa, Messi.
Ağlamak istiyorum.
Yeah, Agüero. Agüero, Agüero. Allah'ım.
İnanılmaz bir gol oldu ya.
Attığın an bitecek maç ha.
Şimdi işte yo, hemen attım golü gel.
Bak şimdi gole bak, gole gole.
<laughs>
Bak gülüyorsun da. Fol yaptılar sayın seyirciler. Kayın.
Ay. Oyalama, oyala, oyala. Oyala.
Al o topu.
Agüero onları oyala.
Evet, dostluk kazandı. Dostluğun kazandığı bir maçtı. Kim kazanırsa kazansın. Hep. Hadi şu gol. Hadi şu golü atayım da. Dostluk kazanmasın.
Hayır. <laughs> Yeah. O ikisini de Agüero atmış ha.
Hepsini. 3 tane gol atmış.